Efendim merhaba. Cumhuriyet'in fabrika ayarlarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz tarihçi Orçun Gül. Malumunuz bugün Türk tarihi için en önemli yas günlerinden birisi. 10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kaybettiğimiz gün. Yani ebedi istirahatine uğurladığımız gün Mustafa Kemal'i. Doğal olarak ben de bu bağlamda bugün Cumhuriyet'in fabrika ayarlarının ikinci bölümünde sizlerle birlikte Atatürk'ün Cumhuriyetini, Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti'nin temellerini, Cumhuriyet algısının, Mustafa Kemal'in aklındaki Cumhuriyet algısının temellerini konuşmak istiyorum. Bu bağlamda bu bölümü bu konuya ayırdım. Günün anlam ve önemiyle de ilişkili olarak tabii ki. Şimdi Atatürk için Cumhuriyet o kadar önemli bir olgu ki bildiğimiz üzere o altı ok meşhur işte Cumhuriyet'in doktrini, Atatürk dönemi Cumhuriyeti'nin doktriner olarak en önemli simgelerinden birisi olan o altı ilkenin biri Cumhuriyetçilik, hepimizin bildiği üzere. Ve bu ilke olarak Cumhuriyetçilik, yani Atatürk'ün bir ilkesi olarak Cumhuriyetçilik, devlet idaresinin milli egemenliği ve milli iradeyi ve hür seçimi esas kabul eden bir ilkenin adı aslında. Yani Cumhuriyetçilik ilkesinin de temelinde bazı olgular var, bazı temeller var. Bu temellerin başında da tabii ki ne geliyor? Milli egemenlik olgusu geliyor ki milli egemenlik olgusu çok önemli. Birazdan daha da detaylandıracağım. Milli irade geliyor ve hür seçim yapılması gerekiyor. Geliyor. Bu altı ok içerisinde tabii özel bir yere sahip olan Cumhuriyetçilik, diğer oklara bakıldığında bunları da temelinde, tabii ki diğer okların da temelinde aslında, diğer ilkelerin de temelinde, ok derken ilkeyi kastediyorum bu arada. Altı ok olarak geçtiği için bu ilke, onun için bu tanımlamayı kullanıyorum. Bu ilkelerin de temelinde aslında çağdaş bir cumhuriyet kurmanın yolları ve çeşitli yöntemlerini aramak olduğu için cumhuriyetçilik inkılapçılıkla birlikte, tabii benim nezdimde bu, inkılapçılıkla birlikte bu ilkelerin temeli aslında. Yani hepsinin üstündeki bir şemsiye olarak tanımlayabiliriz cumhuriyetçilik ilkesini. Bu bağlamda değerlendirebiliriz. Biraz daha detaylandıracak olursak bu ilkeyi ve temellerini, bu milli egemenlik olgusunun nerelere dayandığını, arka planında neler olduğunu, bu meseleye biraz girecek olursak, Cumhuriyetimizin önemli mimarlarından biri olan Mustafa Kemal, Atatürk'ün kuracağı Cumhuriyeti ilk başta kurarken doğal olarak her şeyden önemlisi tarihteki diğer cumhuriyet kavramların, işte cumhuriyet yönetim biçimlerinden farklı olarak işte ülkenin, yani Anadolu kültürünün doğal ve tarihsel gerçeklerine dayanarak kuruyor. Bir kere Türkiye Cumhuriyeti'nin diğer cumhuriyet olgularından farklı olmasının sebebi bu. İlerleyen bölümlerde zaten diğer cumhuriyetleri de değerlendireceğim. Tarihin farklı dönemlerinde işte farklı yönetim biçimi olarak uygulanan cumhuriyetle Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani Türkiye'de uygulanan cumhuriyet sisteminin farklarını da ayrıca bir videoda detaylandıracağız sizlerle birlikte. Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ün tasavvurundaki, kafasındaki Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli farklarından birisi bu aslında. Türkiye'nin, Türk toplumunun ananesine, gelenek, kültürüne, doğal ve tarihsel sürecine uygun bir cumhuriyet inşa ediliyor. Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin temelinde kesinlikle en önemli olgulardan birisi, yıkılmaz Cumhuriyet'in en önemli sütunlarından birisi tam bağımsızlık olgusu. Yani ne Batı'nın köpeği ne de Doğu'nun müttefikidir Cumhuriyet. Tamamıyla tam bağımsız, herkesten bağımsız, öncelikle kendi ülke çıkarlarını ön plana çıkaran ve bu bağlamda gerçek anlamda pragmatist, yararcı bir cumhuriyet inşa ediyor Mustafa Kemal. Kafasındaki cumhuriyet tasavvuru da bu zaten. Onun için her şeyin temelinde tam bağımsızlık vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin özetinde, Atatürk'ün kafasındaki cumhuriyetin temelinde bu vardır. Yani yarı bağımsız bir Osmanlı İmparatorluğu'nun, tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nun, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerini kastederek söylüyorum bunu. İşte ekonomik bağlamda Düyun-u Umumiye'nin ardından gelen süreçte bağımsızlığını kaybetmesi, sonra siyasi ve hukuksal bağlamda yarı bağımsız bir konuma gelmesi, tabii ki ne oluyor? Artık devletin iflasını beraberinde getiriyor. Bu tabii çağın da bir getirisi aynı zamanda. Çünkü imparatorluklar çağı bildiğimiz üzere Birinci Dünya Savaşı'nın ardından gelen süreçte yıkılıyor. Osmanlı'da eski 600 yılı kapsayan bir imparatorluk bağlamında değerlendirildiği için bu meseleyi biraz da böyle değerlendirmek lazım.
Doğal olarak Osmanlı İmparatorluğu, yarı bağımsız bir konumda olan Osmanlı İmparatorluğu her şeyle yıkılınca tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'nin geçişin temelleri atılıyor aslında. Geçişin doğal bir sonucu ortaya çıkıyor. Yani artık tam bağımsız bir devlet kurma olgusu tarihin pek çok döneminde, Türk tarihinin pek çok döneminde olduğu gibi tam bağımsız bir Türkiye kurma, oluşturma, teşkilatlandırma ihtiyacı doğuyor ve bunu Mustafa Kemal Cumhuriyet kavramıyla birlikte yapıyor. Cumhuriyet ideolojisiyle birlikte temellendiriyor. Atatürk'ün bu yüzden ısrarla uyguladığı ve altını çizdiği, vurguladığı ifadelerin başında Cumhuriyeti tanımlarken tam bağımsızlık ifadesi var ve bunun ekseninde de bu tam bağımsızlığı neyle sağlayacağız? Ya tamam, yani tam bağımsızlık bir kavram. Evet doğru, tamam bağımsız olacağız, okey. Hiç kimsenin boyunduruluğu altında olmayacağız ama bunu nasıl sağlayacağız? Milli egemenlik olgusuyla sağlayacağız. Onu da temellendiren, tam bağımsızlık olgusunu da temellendiren bir milli egemenlik olgusu var arka planda. Milli egemenlik olgusunu tabii ki anayasal ve hukuksal bağlamda masaya yatırılmasının da tarihsel kökleri var aslında. Bu işte milli egemenlik kavramı böyle zart diye gökten zembille inmiş bir şey değil. 29 Ekim 1923'te icat edilen bir şey de değil. Bunun tarihsel kökleri nereye gidiyor? Bir yıl öncesine gidiyor. 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılmasına gidiyor. Hatta 1 Kasım 1922'den de öncesi var bu meselenin. 20 Ocak 1920 Anayasada yapılan düzenleme ile milli egemenlik ilkesi açıkça ilan edilecek. Yani aslında milli egemenlik kavramının bu halkla tanışması, bu toplum, Türk toplumuyla tanıştığı tarih, anayasal bağlamda, hukuksal bağlamda tanıştığımız tarih 20 Ocak 1920. Yani Cumhuriyet'in ilanından daha 3 yıl önce daha Cumhuriyet'in temelini atıyor Mustafa Kemal ve işte onun önderliğindeki Cumhuriyetçi temel, Cumhuriyetçiler bunun temelini atıyorlar. Atatürk'ün kafasındaki Cumhuriyet tasavvurunda tabii ki milli egemenlik çok önemli. Milli egemenlik olgusu çok önemli ve milli egemenlik olgusunun dayandığı yer de halk hükümeti. Bu milli egemenlik tamam güzel. Nasıl sağlayacağız peki bu milli egemenliği? Arka planda buna baktığımızda halk hükümeti kavramıyla sağlanmayı esas alıyor. Halk hükümeti bağlamında milli egemenliği millete vermeyi vaat ediyor Mustafa Kemal'in kafasındaki cumhuriyet.
Halk hükümeti de tabii ki hakimiyeti tamamen halka veren ve halk için çalışan bir hükümet olarak tanımlanabilir. Kavramsal olarak bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu tanımlama tabii ki Atatürk'ün Cumhuriyetini böyle fil dişi kulelerde ilan edilip işte bir güç erkinin elinde tutmadığı, daha komünel bir olguyla halkçı bir cumhuriyet olduğunu ispat ediyor aslında bize. Yani Mustafa Kemal'in cumhuriyeti aslında böyle nasıl desem belli bir elitist sınıfın, belli bir bürokrasinin oluşup onların egemenliğinde olmayan, tamamıyla halk hükümeti sistemine dayanan, halkı temsil eden hükümet bağlamına dayanan bir kavram. Bu durum da bunun en büyük ispatı. Bu tanımlama Atatürk'ün tabii ki ifade ettiğim gibi Cumhuriyetini aslında halka indiriyor. Cumhuriyeti hepimizin cumhuriyeti yapıyor. Mustafa Kemal'in 14 Ekim 1925 tarihinde İzmir'de yaptığı konuşmada Cumhuriyet'in kuruluşuyla hükümet ve millet arasında hiç artık bir şeyin, bölünmüşlüğün kalmadığı, bu bölünmüşlük artık bütünleştiği, millet ve hükümetin bütünleştiğini ifade ettiği bir konuşması var. 14 Ekim 1925 tarihinde İzmir'de yaptığı. Milli egemenlik kavramına geri dönecek olursak, bu kadar önem veren, milli egemenlik kavramına bu kadar çok önem veren Atatürk, Cumhuriyetle bağdaşmayan, ömür boyu Cumhurbaşkanlığı görevine de her zaman karşı çıkıyor. Çünkü ömür boyu Cumhurbaşkanlığı ya da işte ömür boyu Başbakanlık ya da işte parlamenter sistemin getirdiği görevlerin ömür boyu icra edilmesi hadisesi milli egemenlik kavramıyla tamamıyla ters düşen bir olgu. Ve tarihsel kökler bağlamında zaten saltanatı da zaten saltanatın kaldırılmasının arka planındaki sebep de bu. Yani tek kişinin otokratik diktatörlüğüne gitmesini önlüyor aslında. Bunun önünü tıkıyor. Cumhuriyetin bu şekilde suistimal edilmesini önlüyor Mustafa Kemal. Milli egemenlik kavramına bu kadar çok önem vererek ve işte onun tek kişi iktidarına bırakılmaması gereken bir olgu olarak değerlendirerek. Buna karşı çıkmasının arka planında az evvel ifade ettiğim duruma, işte bu ömür boyu Cumhurbaşkanlığı hadisesine karşı çıkmasının arka planında hem Cumhuriyet'in güçler ayrılığı ilkesinin üzerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin temellendirmesi var, hem de milli egemenlik olgusunu tek adam merkezli bir otokratik cumhuriyete dönüşmesini önleme biçiminde değerlendirilmesi gereken bir olgu aslında. Yani karşı çıkmasının arka planında bunlar var. Mustafa Kemal milli egemenlik kavramını bireysel olarak algılamıyor. Yani bireylerin iktidarı olarak değerlendirmiyor. Bu bağlamda da Cumhuriyeti bunu sağlamak için bir araç olarak kullanılmasına, araçlaştırılmasına karşı. Doğal olarak Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti'nin temelinde akılcılık ve laiklik olgusunun olduğunu görüyoruz. Laik bir cumhuriyet olarak tanımlıyor aslında. Kafasındaki cumhuriyet tasavvuru bu. Laik bir cumhuriyet ve akılcı bir cumhuriyet. Akılcı bir şekilde idare edilen, akılcı bir şekilde doktrinleştirilmiş bir cumhuriyet olgusu var Mustafa Kemal'in kafasında. Burada tabii ki laiklik kavramını açarsak biraz laik cumhuriyet olgusuyla ne kastediliyor? Bunu da biraz konuşacak olursam, bu bağlamda da biraz konuşacak olursam, buradaki laiklik kavramı sadece işte bizim kitabi anlamda öğrendiğimiz, işte yıllardır söylenen din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması bağlamında değil. Aynı zamanda daha önceki tarihsel süreçte görüldüğü gibi halifelik merkezli bir milli egemenliğin de tek adama kitlenmesini önlemek yine. Öncesinde çünkü neydi? Osmanlı'da halife vardı. Padişah aynı zamanda halifeydi. Halife olduğu için dini bir otoritesi de vardı. Hatta Birinci Dünya Savaşı döneminde cihat fetvası yayınlıyordu halife. Dini gücünü de kullanmak istiyordu padişah. Bu tarz örnekler vardı. İşte bunu önlemek aslında. Cumhuriyetin gelecek periyotta 50 yıllık sürecinde, 100 yıllık sürecinde bu şekilde tek adama kilitlenmesini önlemek. Dini bir misyonla birlikte. Bu bağlamda da tabii ki doğal olarak laik bir cumhuriyet inşa edilmesinin arka planındaki sebep bu. Yani hukukun üstünlüğünün temelinde de tabii ki millet egemenliğine saygı yatar Atatürk'ün kafasındaki cumhuriyet olgusunda. Atatürk'ün cumhuriyet tasavvurunun temelinde milli egemenlik olgusunun olmasının arka planında her şeyden önce eşitlikçi ve herkes için kapsayıcı bir hukuk vardır. Çünkü ifade ettiğim gibi Atatürk'ün cumhuriyeti akılcı ve laik bir cumhuriyettir. Aynı zamanda laikliğin arkasında da eşitlik vardır. Eşitlik olgusu vardır. Atatürk'ün kafasındaki laiklik olgusunun arkasında da bu bağlam vardır. Bunu zaten ayrı bir videoda inceleyeceğim. Laiklik ve halkçılık arasında kurduğum bağlamı ve getirdiği, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin getirdiği Bu eşitlik olgusu, bu iki ilkeyle birlikte getirilen herkesin eşitliği, herkesin hukuksal, siyasal ve yaşam hakkı bağlamında eşitliği olgusunu başka bir videoda çok detaylı bir şekilde değerlendireceğim. Onun için burada kısa bir nokta koyuyorum. Doğal olarak eşitlikçi ve herkesi kapsayan bir hukuku temel alıyor Atatürk'ün kafasındaki Cumhuriyet. Ve bu bağlamda da milli egemenlik ilkesini de bu bağlamda değerlendiriyor Mustafa Kemal. Ancak tabii Türkiye tarihinde bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan bazı aydınlar ve yazarlar Mustafa Kemal'in 1938 yılında ölümünün ardından 10 Kasım 1938'de ölümünün ardından Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in hukuk üstünlüğünü gerçekleştiremediğini ve üretimi arttıramadığını, kendisinin ölümünün ardından tabiri caizse Cumhuriyet'in, yani Atatürk'ün kafasındaki Cumhuriyet tasavvuruyla birlikte şekillenen Atatürk dönemi Cumhuriyeti'nin tabiri caizse tükendiğini ifade ediyorlar ve tükendiğini öne sürüyorlar. Ve bu da uzun yıllardır Cumhuriyet tarihinde karşılaştığımız bir tartışmayı ön plana çıkartıyor. İkinci Cumhuriyetçiler meselesini ortaya çıkarıyor. İkinci Cumhuriyetçilerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. İkinci Cumhuriyetçileri bu videoda değerlendirmeyeceğim. Burada bir nokta koyuyorum. O gelecek bölümlerin konusu. İkinci Cumhuriyetçiliği de masaya yatıracağız efendim. 10 Kasım 1938 tarihinde kaybettiğimiz Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı minnetle anıyorum. Saygı ve minnetle yad ediyorum efendim. Ruhu şad olsun. Aziz ruhu şad olsun. Bıraktığı en büyük miras Cumhuriyettir. Cumhuriyete sahip çıkacağız. Cumhuriyeti bırakmayacağız. Ve ölümüne savunacağız. Bu videoları çekmemin arka planındaki sebep bu zaten. Geleceğe miras bırakmak. Ve insanları hep kullandığımız kavramları, işte Cumhuriyeti ve işte onun arka planındaki temelleri daha iyi detaylandırmak, daha iyi deşmek. Benim hedefim ve amacım bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Cumhuriyet'in fabrika ayarlarının yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Sevgilerimle, saygılarımla efendim.